Haziran'da D-Smart'ta çok şey değişiyor.
İşte Smart Cinefest. Dünya sinemasından başyapıtlar.
Smart Sinetürk, yeni Türk sineması.
Ve Smart Cinegold. Sinemanın altın çağı.
Aynı anda Smart Cinegold HD, yüksek çözünürlüğün en iyi içerikle buluştuğu kanal.
Bitmedi. Animo, Fransa'nın en gözde belgesel kanalı. Chasse Pêche, av ve avcılık tutkunları için dilden dile dolaşan efsane. Ve AB Motor, tekerlekler üzerinde giden her şeyin en ince ayrıntısı.
Tam 7 yeni kanal ve yepyeni bir kanal sıralaması.
Film ve dizi kanalları.
Ulusal kanallar ve haber kanalları.
Lifestyle ve HD kanallar.
Belgesel kanalları.
Spor kanalları.
Müzik kanalları.
Ve çocuk kanalları.
D-Smart'ın yeni akıllı kanal sıralamasıyla en beğendiğiniz kanallara en kolay şekilde ulaşacaksınız. D-Smart 444 55 65.